Ben Büşra ile ilgili birkaç bir şey söyleyeyim çünkü bu yeni bilgiler var seninle ilgili elimizde.
Yeniler mi?
Bunları biliyor musunuz?
<laughs> Hadi bakalım.
Ablası göndermiş. Çocukken sünnet olmak istermiş.
Yok abi.
Ya, e, bir dönem evet öyle bir şey.
Açıklamana gerek yok bu konuyu.
Ya o o şaşayı e, seviyordum evet.
Yaşamak isterdi. Evet.
O ilgiyi, alakayı.
Kıskançlık vardı biraz.
Yani aslında çok değil.
Biz yaşayamadık.
Şa şa mı?
Niye?
Şaşa evet.
Şaşa. <laughs>
<laughs> Ya ben İ- İzmir'de
Büşra bak bizim eski usul. Öyle hastanede falan değil, bayağı şaşa değil. Çok acayip bir şeydir yani.
Tabii bizim tek şahıyla geçti.
evet. <laughs>
Şaşayı bile göremedik. Çok iyi araba kullanırmış, bisiklete binemezmiş.
Düşmüştüm bisikletten.
Çocukken ünlü görünce bakamazmış. O ne demek ya?
E, aslında bu e, adap kurallarına da biraz uyuyor sanırım. E, bir- utanırdım ya özel hayatlarına müdahale gibi. Hatta seni görmüştüm bir beach club'ta.
Nerede?
<laughs> Beach Club'ta. Bir evet.
Beach Club'da.
Hey Johnny.
<laughs>
Hey. Hey.
Evet.
Hey dostum hey.
Arkadaşlar, hayır.
Keyfin yerindeydi, onu söyleyebilirim.
Konuyu, hayır. Konuyu tamamen yanlış anlamayın.
<laughs>
Babam e, polislikten emekli olduktan sonra emekli maaşıyla Beach Club almıştık. Biz o dönemin <laughs> şeydi, oradan <laughs> görmüşsünüzdür ya.
Bir e, Çeşme'de deniz kenarında görmüştüm Yılmaz abiyle beraber.
Evet.
Ee, a- böyle utanırdım ya bakmaya, rahatsız olursunuz vesaire diye yani.
Ne güzelmiş ya, ne kadar. Bak adap aslında ama daha da enteresan bir şey söyleyeyim. Ee, yani benim hep söylediğim bir şeydir. Bir gün insanlar gelmezse biz rahatsız oluyoruz. Geldikleri zaman değil yani.
Çok doğru, çok doğru.
Bravo.
Burada mesela bir kişi alkışlamış olsaydı o devamı onun arkadan kim bilir nasıl büyüyerek gelir. İngilizce rüya görüyor musunuz?
<laughs> Bir, evet, bir dönem öyle gördüğüm olmuştu.
Alt yazılı mı?
<laughs>
Nasıl İngilizce rüya görülür ya?
Abi ben görüyorum ya İngilizce rüya.
Görüyor musun?
Bak, bak hiç İngilizce bilmiyorum. Çok az biliyorum.
E ben de öyle alt yazılı mı görüyorsun?
Yani
Nasıl görüyorsun yani?
abi rüyada konuşuyorum çatır çatır. Bir uyanıyorum hiçbir şey yok yani.
<laughs> Bana da oluyor. Rüyada şipagatlar açıyorum falan. Çok acayip şeyler yapabiliyorum.
Şipagat ne?
Bacaklarını şöyle açarsın ya.
Aha.
Şipagat mı o?
Şipagat ne o?
Hmm, şipagat.
Nece bu?
Bale mi?
E, Fransızcadan gelmiştir herhalde.
Bale var galiba
Oui.
Çocukken bale
değil mi?
Senin hiç olmayacak hayatında.
yapıyordum. Ha.
Onun için cümleyi düşünmene bile gerek yok yani.
Boş ver. Sen Amerikan...
Benimki direkt cart. <laughs> Şipagat değil.
<laughs> ee, çocukken viraja girmekten korkuyormuş. E, Umre'ye gittiği için e, hacı diyorlarmış kendisine. Bunu da ekleyelim. Normalde balerinmiş, sonrasında oyunculuğa balerin miydiniz gerçekten de?
Evet evet. Yani yedi sene bale yaptım ve çok da severim dans etmeyi hala.
Belli ama.
En büyük hayali bir müzikalde yer almakmış. Ersay söylemiş bunu sevgiliniz.
Evet. İlk, ilk yola çıkışım da aslında müzikalle olmuştu. My Fair Lady müzikalinde.
Ve her Türk kadını gibi trip atarmış. Bu da bir adab-ı muaşeretteki erkeklerin en büyük sıkıntısı.
Trip atma işi.
Ya aslında bu, bu çok doğru bir bilgi olmayabilir ya.
Orada bir şey söyleyebilir miyim?
O kişiye büyük trip atacağım şimdi.
O konuyla ilgili bir şey söyleyebilir miyim? Aslında hani şu centilmenlik ve lady'lik e, şeyleri modası geçti diye bakılıyor ama aslında e, kadınlar bence lady'lik'in tadını çıkarmaları gerekiyor.
Evet.
Yani o trip atmak da onlardan bir tanesi. İş hayatında zaten eşitiz.
Ya trip atmak onlardan bir tanesi. E, WhatsApp'ta iki tık maviyi gördüm, bir, bir sürü ton, neyse yani benim çok dertli işlerim var.
E, aynen. E, evet.
Ya.
Kadınlar lady'nin tadını çıkarırken biz ne yapmalıyız?
Gentleman olmalı.
Gentleman.
Gentleman.
Oo.
Kapıyı tutmalısınız mesela.
Ya o trip birazcık da nazdır ya. O tatlı bir şeydir aslında yani.
Evet, bence de. Flör,
Evet ya.
Tabii canım.
flörtün şeysi aslında yani tadı tuzu.
Aynen.
Aa.
Bence sabah uyanınca seviniyorsunuz tripli insanlarız diye valla. Kızların bir hoşuna gidiyor herhalde. Hani gün içinde bunu nerelerde kullanayım, nerelerde harcayayım bu tripleri diye. Bazen yakışıyor da tadı kaçınca işe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.